Herkese merhabalar. Bugün Woodnjoy Ahşap Oyuncaklar ve Çocuk Mobilyaları markası olarak yıllardır oyun terapi odalarında birlikte çalışmaktan son derece keyif duyduğumuz tıp doktoru, çocuk ve ergen psikoterapisti ve aynı zamanda AYA Psikoakademi kurucusu sevgili Obengül Ejder hocamızın kliniğine konuğuz. Öncelikle bugün çocuk gelişiminde oyun ve oyuncak seçiminin önemi konusunda sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. Biliyorum ki Nişantaşı Üniversitesi bünyesinde ve AYA Psikoakademi çatısı altında uygulamalı oyun terapisi eğitimleriniz var. Uygulamalı olması oldukça kıymetli. Bunun altını çizmek istiyorum. Sektörde daha çok çünkü eğitim modüllerini online görüyoruz ve teorik kalıyorlar. Bu sebeple oyun deyince aklıma gelen ilk isimlerden biri siz oldunuz. İlk sorumu sormak isterim. Erken çocukluk döneminde oyun neden bu kadar önemli?
Çocuklar hayatı oyun oynayarak prova yaparlar. Gerçek duygularını oyun esnasında ifade ederler. Özellikle erken çocukluk dönemi 0-3 yaş zeka gelişiminin %60'ının tamamlandığı yaş olarak düşünecek olursak oyun oynamak çocukların zihinsel, fiziksel, sosyal ve duygusal gelişimine son derece katkı sağlamaktadır. Tabii oyun deyince akla elbette oyuncaklar geliyor ama aslında oyuncaklar olmadan da çocuk hayal dünyasında her türlü eşya ile oyun oynamayı öğrenir. O yüzden de erken çocukluk döneminde asıl olan çocuğun hayal dünyasına müsaade edecek bir şekilde ortam yaratabilmektir.
Harika. Peki bir uzman olarak bütüncül oyun terapisine hangi durumlarda başvurmaktasınız?
Şimdi biz çocukları şöyle değerlendiriyoruz. Önce anne babayı içeriye alıyoruz ve bir geçmiş yaşam öyküsü alıyoruz. Genogramlarını çıkarıyoruz ve çocuğun gelişim öyküsünü alıyoruz. Daha sonra bir vaka formülasyonu yapıyoruz. Tabii vaka formülasyonunda alana tüm katkı sağlamış Piaget'den tutun da gelişim psikolojisinden Freud'a, Mahler'e, Erikson'a göre çocuğun gelişim Alanlarının kilometre taşlarında nerede takıldığını buluyoruz. Eğer sağlıklı bir gelişim sağladıysa o zaman diyoruz ki çocuğunuzun bu bahsettiğiniz problemleri gelişimsel problemler geçecektir. Şöyle şöyle önerilerle geçecektir. Ama eğer kilometre taşlarının bir yerine takıldıysa, işte bu takıldığı yerde sıkışmış olan duygularını ifade edebilmelerini sağlayabilmek için oyun odasına alıyoruz.
Çocuğun dili olan oyun ve kelimeleri ise oyuncaklardır diyoruz. Peki terapilerinizde oyundan siz nasıl istifade etmektesiniz?
Şimdi öncelikle çocuğun problemine göre seçtiğimiz oyun terapisi teknikleri var. Ben özellikle eğitimlerimde bütüncül oyun terapisini anlatıyorum. Ne demek? Bütün teknikleri anlatıyorum. Örneğin psikodinamik psikoterapi, çocuğun duygularının gökyüzünde dolaşan yıldızlar gibi düşünün. O yıldızların böyle duygularının aşağıya indirilmesi. Daha sonra empati ile çocuğun oyununa ilgi duyulması. Daha sonra da o terapötik dokunuş ile çocuğun duygularında neyi anlatmak istediğini oyun esnasında onların çocuğa yansıtılması. Bir diğer oyun terapisi tekniği çocuk merkezli oyun terapisi tekniği. Özellikle görülmemiş, aile içerisinde kaybolmuş, sinmiş, solmuş çocukların onların her davranışlarını fark ettirerek, yaptıkları oyunları geri bildirimler vererek, şimdi kalemi tuttun ve hızlı bir şekilde üstüne bastırarak karalıyorsun. Sanıyorum öfkeni bu şekilde ifade ediyorsun gibi yorumu da koyarak bir çocuk merkezli oyun terapisi yapıyoruz.
Yansıtma ve aynalama var.
Üçüncü oyun terapisi tekniğimiz deneyimsel oyun terapisi. Orada terapist hiç karışmıyor. Çocuk özgür alanında isterse 30 dakika masanın altında saklı kalsın.
Serbest oyun dediğimiz, evet.
Serbest oyun dediğimiz çocuğa kendi akışına bırakıyoruz. Çocuk istediğini yapabilir oyunda. Sadece burada kural bana, çevreye ve kendine zarar vermediğin sürece burada istediğin gibi özgürsün ve ilk başta çocuk terapötik işbirliği sağlayacak ve bir alışma evresi olacak. Keşif aşaması. Daha sonra çocuk kendisini açmaya başlayacak ve orada işte örneğin bir obsesif kompulsif bozukluğu olan bir annenin, titizlik hastalığı olan bir annenin çocuğu ilk başta bütün oyuncakları renklerine göre duvara dizdiğinde ya da kalemleri bile dizdiğinde 5. seansta bütün oyun odasındaki oyuncakları yere döküp üstünde tepinip aa diye bağırıp oh be ne kadar rahatladım diyerek bir travmayı açma evresi var. Sonra bir regresyon evresi var. İşte o regresyon evresinde ise Çocuğun travmanın olduğu yaşa, anne karnındaysa bir tünelin içerisine sıkışıp kalıyor, anne karnındaki travmayı gösteriyor. Bir doğum travmasıysa hiç unutmuyorum, bir çocuk bana bağdaş kur, kucağına oturacağım dedi. Kucağıma oturdu, önüne suyu aldı, dalgalar oluşturdu. İt beni diyor, it beni diyor. Ben onu itiyorum, çıkamıyorum diyor. Ve ondan sonra daha çok it, daha çok it dediğimde nefesini tuttu ve inanır mısınız bir doğum sahnesini gerçekleştirdi. Ve daha sonra anneye sorduğumuzda, aa evet aslında biz normal doğum yapacaktık. Çocuk 20 saat sancıdan sonra sıkıştı ve sezaryana alındı diyerek bize söylemediği doğum travmasını çocuk orada açıkladı. Burada işte o regresyon evresinde örneğin oyuncaklarda bir bebekleri, bir biberonu, daha çok beslenme oyunlarını getiriyorsa o zaman da bir duygusal ihmali bize anlatmaya çalışıyor. Eğer bir kendilik nesnesi seçiyorsa bu bir ayıcık olabilir, bir bebek olabilir, bir küçük kuzu olabilir. Örneğin onu kumun içerisine gömüp o kumu orada, bu burada saklansın, kimseler görmesin deyip sonra da ben buna kıyamıyorum, fırtınalar çıksın, kumlar uçsun da bu burada nefes alsın, bakar mısınız diye kendisini ifade anlatıyor.
Evet, ne kadar masum.
Bir başkası da 7 yaş ve üzeri bilişsel davranışçı terapi. Orada da çocuklara probleme yönelik, örneğin bir alt ıslatma, bir kaygı bozukluğu, bir sınav kaygısı, bir ayrılık anksiyetesi kaygısı ya da bir çocuğun bir davranım bozukluğu varsa, anne baba yanında yatmama, karanlık korkusu ya da obsesif kompulsif bozukluk, sık el yıkama gibi, onlarda da 7 yaş üzeri, 6 yaşta olabilir üzeri bilişsel davranışçı terapi kullanıyoruz. Bir de ailelerle yaptığımız filyal oyun terapisi var. Onu birazdan daha ayrıntılı açıklarım. Bir de çocuğun özellikle 0-1,5 yaş arasında eğer bir bağlanma problemi varsa, eğer anneden ayrı kaldıysa ya da anne hasta olmuş olabilir, çocuk erken prematüre çocuk olup uzun süre yoğun bakımda yatmış olabilir. Bu tarz problemler varsa duyu bütünleme terapisinin de içerisinde olduğu teraplay, oyun terapisi tekniklerini kullanıyoruz.
Oyun terapi odalarınıza oyuncak seçerken bir uzman olarak veya danışanlarınıza oyuncak önerirken siz nelere dikkat etmektesiniz?
Öncelikle tabii en büyük hedefimiz çocukların Sağlığı. Amacımız sağlıklı bir oyun odası ortamı kurabilmek. O yüzden de öncelikle çocuklara zarar verecek kanserojen kimyasalların kullanılmadığı oyuncakları seçiyoruz. Gerek ahşap oyuncaklarda gerek diğer oyuncaklarda. Bununla beraber herhangi bir sivri, kıymık olmayan, köşeli olmayan, çocuğun gözüne ya da bir yerine batmayacak oyuncakları. Yine çok küçük oyuncakları seçmiyoruz. Hani soluk borusuna kaçabilir vesaire diye. Daha böyle ağız yoluyla alınamayacak büyüklükteki oyuncakları seçiyoruz. Yine çocuğun yaş grubuna uygun her oyuncak oyun odamızda olmalı.
Evet.
Yani 3 yaşındaki bir çocuğa da hitap edebilmeli. Çünkü bazen daha büyük çocuklar geliyor. Hatta bir 10, 10, 10,5 yaşında bir kız çocuk oyun odasına gel, daha doğrusu terapi odasına geldiğinde biz artık büyümüş, hani hafif böyle göğüsleri çıkmış, ergenlik başlamış. Biz dedik onu bu odada alalım. Orada gözü kaldı, böyle yaptı. Ben bu oyun odasında oynayamayacak mıyım dedi. Demek ki o kadar, aynen öyle, o kadar istedi ki ve biz onunla o odada regresyon oyunu oynayarak onun yaklaşık 5 yaşına kadar, 6 yaşına kadar daha da küçüğe indik, 6 yaşına kadar büyüdü.
Oyun her yaşta aslında. Evet. Yine bildiniz.
Böyle 7-8 yaşına duygusal yaşı geldiğinde tamam artık ben bu odada oynamak istiyorum dedi. O yüzden de aynen öyle, her yaş çocuk için uygun oyuncaklar seçiyoruz.
Harika bir çözülme.
Tabii burada sağlamlık da çok önemli. Çünkü tabii ki ülke ekonomisinde bir yatırım yaptığınızda onun sizi uzun yıllar götürmesi önemli. Bir de çocuk oyuncakla oynarken kırdığında suçluluk hissediyor. Hemen dönüyor size korkulu gözlerle, bunu kırdığının suçluluğunu hissediyor. O yüzden çabuk kırılabilir oyuncaklarda olmamalı. Yine çok fonksiyonel oyuncaklar olmalı. Yani hayal gücünü yönlendirilmemiş oyuncaklar olmalı.
Evet.
Örneğin bizde böyle ahşap bebekler vardır.
Tek bebekler.
Evet, onlarda gözler yoktur, ağız yoktur, ifade yoktur.
Duygusuz, ifadesiz, evet.
Orada çocuk onu canlandırabilmeli.
Her türlü duygusunu oyuna aktarmalı.
Orada mutluluk olmalı, üzgün olmalı vesaire. Yine iç içe geçen oyuncaklar olmalı. Matruşka oyuncaklar diyoruz. O oyuncaklarda ailesini ifade edebilmeli veya aynı oyuncağı hem bir beşik yapabilmeli, hem bir bulut yapabilmeli. Yani pek çok anlamda onu ifade edebilmeli.
Yani aslında oyunun çocuğu değil, çocuğun oyunu yönettiği çok yönlü, multifonksiyonel ve yaratıcılığını tetikleyen, yapılandırılmamış oyuncaklar olmalı.
Aynen, aynen. Zaten biz uzmanlar oyunun metaforik anlamlarını çıkarırken sadece oynadığı oyunu ve oyuncağı çıkarmıyoruz. Oynadığı oyuncağı hangi metaforda, hangi anlamda, örneğin bir köprüyü bir arabaların geçiş köprüsü olarak mı kullanıyor, yoksa onu ters çevirip bir masası, piknik masası olarak, örneğin anne babası ayrılmış bir çocuk bir piknik masası, uzun bir piknik masası yaptı şöyle ve etrafını bütün hayvanları topladı. Siz burada yiyin dedi. Sonra ağlamaya başladı çünkü uzakta baba yerine koyduğu zebra bir türlü bu masaya gelemedi ve çocuk orada çok üzüldü.
Gelemedi masaya.
Sonra bir helikopter kaldırdı. Zebraya ip uzattı. Onu bağladı boynundan ve helikopterle getirdi.
Aslında oyunun uygulamada çocuğun duygusal çözümlemeleri, çocuğu tanıma, anlama ve aslında var olan travmatik geçmişini de, regresyonunu da duygularını oyuna aktararak çözümlemesi, rahatlaması ve duygusal regülasyon sağlaması açısından da çok kıymetli.
Aynen. Ve daha sonraki seanslarda, o regresyon seansı da bittikten sonra biraz önce anlattığım artık terapötik iyileşme seansları başlıyor. İşte o terapötik iyileşme seanslarında çocuk artık anne babadan ya da öğretmenden o kadar çok şey değişti ki artık sınıfta arkadaşlarını vurmuyor, ısırmıyor ya da olur olmaz yerde anne diye ağlamıyor ya da oyun oynarken arkadaşlarının oyunlarını bozmuyor gibi çok güzel geri dönüşler almaya başlıyoruz.
Oyunun iyileştirici gücü diyoruz buna da.
Aynen oyunun ile bunu da çok özür dilerim, öğrencilerime anlatıyorum. Birinci ders hiç inanmıyorlar. Yani o kadar hayali bir şey ki öğrenci.
Toz bulutu gibi.
Aynen öyle. Sonra süpervizyon seanslarına, derslerine geldiğimizde ki dün akşam bir tanesini yaptık. Hocam diyor, 7. seansın çocuğunda sonunda çocuk dedi ki diyor, öğretmenim, tabii oyun odasındaki terapisti öğretmenim diyor. Öğretmenim biliyor musunuz ben artık büyüdüm, gelmek istemiyorum.
Harika bir vedalaşma.
Yani bir vedalaşma, aynen öyle.
Evet. Son olarak sağlıklı bir çocuk gelişimi için ebeveynlerimize oyun ve oyuncaklar konusunda neler önermek istersiniz?
Şimdi öncelikle ebeveynler özellikle yeni evlenip işte hemen çocuk sahibi olduklarında çocuklarına iyi bir gelecek verme telaşı içerisindeler ve bu telaşın içinde de hep maddesel şeyler var. Çocuğum iyi okulda okusun, özel okulda okusun, iyi kreşlere gitsin, iyi ayakkabı giysin gibi. Telaşınızı anlıyorum ama buradan altını çizerek söylüyorum ki 0-3 yaş çocuğun önceliği anne, baba, çocuk Yakın ilişki ve iletişimidir. Ve bu yakın ilişki ve iletişimin de tek yolu oyundur. O yüzden de çocuğa giden yol oyun yolundan geçer. Onunla ilişki kurabilmeniz için örneğin seyahat esnasında oyunlar oynayabilirsiniz, yaratıcı oyunlar. Evde bir yemek masasında yemek yedirirken bilirsiniz uçak geliyor, işte garaj ağzını aç garaja araba giriyor gibi oyunlar bile çocuğun yemek yemesini sağlayan oyunlardır. Ama ne yazık ki üzülerek 3 aylık bebeklerin eline dahi cep telefonu verildiğini, bir video izlendiğini, yemek yedirirken bir 6-7 aylık bir mama sandalyesindeki çocuğa bir video izletildiğini görüyorum. Video izletmek, telefon, televizyon ve çeşitli şeylerle çocuğun yaratıcılığını engeller, düşünme süreçlerini engeller ve ne yazık ki uyaran eksikliği yaratarak çocukta otizm benzeri semptomlar verirler. O yüzden de belirtiler yani. O yüzden de biz anne babaların çocuk doğduğunda ilk oyunun ne olduğunu biliyor musunuz? İlk oyun, ben size soru sorayım. Anne çocuk arasındaki ilk oyun hangi oyundur?
Biraz düşünelim. Gözleri açıp kapama şeklinde değil mi?
C, evet, ilk oyun C oyunudur.
Evet, aklıma ilk bu geldi bir anne olarak. <laughs>
İkinci oyunda tel sarar oyunudur.
Evet.
Tel sarar mucizevi bir oyundur. Bir bebeğin bilirsiniz tel sarar, tel sarar, tel saramazsa ne sarar oyununda bir çocuk ellerini oynatmak onun
Uzuvlarının farkında olmasını da sağlıyor aslında.
ve anneyle aynı olmadığını, anneden ayrı bir birey olduğunu ilk anladığı oyundur.
İşte keşifsel öğrenme oyun yoluyla.
Evet. CE oyunu ise annenin kaybolup geri gelebildiğini, bir varmış bir yokmuş.
Bir varmış bir yokmuş. Soyut somut gibi bir örneklem.
Aynen öyle. Evet.
Son olarak Hatay Samandağ deprem bölgesinde Atatürk Eğitim Köyü'nde imza attığınız çok duyarlı, son derece hızlı yüzlerce çocuğa aslında o travmatik dönemin izlerini silebilmek adına attığınız çok güzel bir adım vardı ve yine o oyun terapi odasında da birlikteydik. WoodnJoy Ahşap Oyuncaklar ve Çocuk Mobilyalarıyla sizin uzmanlığınız ve orada istihdam ettiğiniz bir uzman desteğiyle aslında deprem sonrası yüzlerce çocuk o travmaları yine oyun yoluyla izlerini bir nebze de olsa hafifletmek, silmek adına çok güzel bir oyun alanı, oyun terapi odası imkanına kavuştu. Bu konuyla ilgili de birazcık bizlere bahseder misiniz? Depremden sonra, hatta şu anda da aktif olduğunu düşünüyorum.
Oyun terapi odasında neler yaşandı, ne gibi tecrübelerle depremzede çocuklara ne yollarla, oyun kanalıyla duygu durumlarını anladığınız küçük küçük kesitler, böyle örnekler paylaşmanızı rica edeceğim.
Evet, deprem bölgesi hepimizi son derece yaraladı. Biz de bulunduğumuz bölgeden en hızlı ne yapabiliriz diye düşündük ve hemen bir sağ olsun çeşitli bağışçıların da etkisiyle özellikle burada Tarsus Amerikan Koleji Mezunlar Derneği'ne, yine Wood and Joy Ahşap Oyuncaklar olarak sizler ve yine pek çok bireysel bağışçı bize destek oldular ve biz hemen bir konteyner hazırladık. 2 odalı. Birinde ebeveyn görüşme odası, birisinde de oyun odası. Ve bu oyun odasında da çocuklarımıza oyun terapisi yapabilecek bir psikolog arkadaşımızı oraya en hızlı bir şekilde yönlendirdik. Daha sonra da kalıcı olabilmesi için Antakya'da Hatay Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nde çalışan bir arkadaşımızı bakanlık oraya atadı. Ve haftanın 3 günü, 4 günü orada o ücretsiz, tamamen ücretsiz oyun terapisi seansları yapılmakta. Örneğin bir tane anne ve babasını kaybetmiş bir kız çocuğumuz vardı 6 yaşında. Teyzesi ve anneannesiyle kalıyordu. Sürekli tabii kardeşini de kaybetmiş. 4 kişilik bir ailelermiş. Sürekli ayağını 4 kez yere vurma obsesyonları geliştirmişti. Etrafında 4 kez dönme, ayağını 4 kez vurma ve tabii ki uyuyamama, yemek yemeyi reddetme ve bir depresyonu vardı. Tabii ilk zamanlar biz biraz yasın yaşanmasına müsaade ediyoruz. Öyle hemen koştur koştur terapiye almıyoruz. Ama bu şikayetleri 3 ayı geçmişti. 3 ayı geçtikten sonra yetişkinlerde 6 aydır, çocuklarda 3 ay gibi, 2-3 ay gibi. Daha sonra aldığımızda oyun odasında defalarca o ahşap bloklardan bina yaptı, yıktı, ondan sonra altında kaldı, helikopterler gönderdi, ambulanslar gönderdi, kurtaramadı. O kadar çok çaba sarf etti ki. Daha sonra bir anne ve baba olacak iki bebeği yan yana yatırdı. Bunlar burada uyusunlar dedi. Sonra bağırmaya başladı. Sesimi, beni duyuyor musunuz? Sesimi duyan var mı diye. Yani tamamen hala anlatırken tüylerim diken diken oluyor.
Evet.
Çok etkileniyorum. Tabii orada terapist olarak kalabilmek de çok önemli. Orada onu Bir psikolog arkadaşımız onun seanslarını yaptı. Ben de süpervizörlüğünü yaptım. Videoya da çekildi. Orada onun o sesleri, o bizi duymuyorlar galiba dedi. Hadi biz markete gidelim dedi. Sonra defalarca market alışverişi yaptı ve bunu herkese dağıttı. Belli ki o gecenin. Bu arada karanlığa silah sıktı. Karanlığı öldürmeye çalışıyor. Ya biliyor musun, ben yağmurları hiç sevmem dedi. Çünkü o gün yağmurlu bir gündü.
Soğuk ve yağmurlu bir gün.
Ve aslında yağmurlu günleri özellikle zihninde ve onun içinde oyuncaklardan sürekli bütün oyuncakların üstüne sular sıkarak onu böyle tatmin etti, o duygusunu, korkusunun üzerine gitti.
Tatbik etti aslında. Evet.
En son baktı ki o artık 6. 7. seans, o bebeklerin üzerine ne yaptı biliyor musunuz? Bir battaniye örttü. Üzerine bir sihirli değnek getirdi, koydu. Annesinin başına taç koydu, babasının eline asa verdi. Ondan sonra dedi ki tamam dedi, siz burada uyuyun dedi. Ben okula gidiyorum dedi.
Aslında oyun yoluyla o ana geri dönerek duygusuyla başa çıkmayı öğrendi tekrar tekrar.
Ya aynen. Aynen oyun yoluyla o yası kabul etti.
Evet.
Ölümlerini kabul etti ve biliyor musunuz, o hafta ilk kez teyzesine anne dedi.
İyileşme süreci başladı aslında.
Evet, iyileşme süreci başladı. O yüzden çok kıymetliydi. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Bütün bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. Burada önemli olan hızdı biliyor musun? Para değil.
Kesinlikle.
Hızdı burada önemli olan.
Kesinlikle.
Yani ilk bir ay içerisinde onu kurabilmek. 2 ay oldu galiba. 23 Nisan'da çünkü biz bunu yaptık.
Evet.
Şubat'ta olmuştu deprem. Mart, Nisan, 23 Nisan'da onu teslim edebilmek bizim için çok kıymetliydi.
Biz de size böyle güzel ve duyarlı bir projeye öncülük ettiğiniz için her zamanki gibi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak genç meslektaşları için sevgili Doktor Obengül Ejder'in Türkiye'de de ilk Türk yazar olarak oyun terapisi teknikleri tıpkı bir başucu kılavuzu niteliğinde benim de aslında daha önce tesadüfen satın aldığım, sonra da bana imzalı bir şekilde hediye etmiş olduğu oyun terapisi tekniklerini D&R'dan ve aynı şekilde Anne Büyüyorum Bana Yardım Et isimli iki güzel kitabını tüm yola yeni çıkan psikoterapi uzmanı ya da çocuk gelişim uzmanı arkadaşlarımızın da D&R'lardan erişebileceğini paylaşmak isterim. Bugünkü sohbetimiz bu kadardı. Hepinize keyifli, oyun dolu dakikalar diliyoruz. Hoşça kalın.